Barış, indin mi? Neredesin?
İndim, taksideyim. Aradım, meşguldün.
Fark etmedim, babamlarla konuşuyordum.
Ya niye haber veriyorsun yaşlı başlı insanlara? Yüreklerine inecek.
Ya Barış, ben ne yaptığımı biliyor muyum sanki?
Merak etme. Bulacağım Alper'i.
Tamam, neredesin sen? Ne kadar kaldı eve?
Bir yere uğrayacağım, sonrasında hemen geliyorum.
Barış, bir yere uğramak nereden çıktı? Ya benim sana ihtiyacım var diyorum. Neredesin sen?
Sakin ol Ayşe, sakin ol. Dua et de müjdeli haberle geleyim eve. Ne yapıyorsun oğlum? Öyle hareketler yok.
Çok mu yüksek aşağısı?
Yüksek tabii oğlum. Korktun mu?
Hayır, çok sevdim. Burası bundan sonra bizim yerimiz olsun baba.
Olsun mu? Çak. Olsun, gel yanıma. Müsait bir yerde. Evet, burası. Buyurun.
Baba?
Oğlum.
Geldin.
Evet oğlum. Geldim.
Gel diye kaçtım baba evden. Özür dilerim, gel diye kaçtım.
Tamam oğlum, tamam. Konuşuruz bunları.
Ne olur kızma, çok özledim seni.
Söz, kızmayacağım. Gel buraya.
Ama ona sakın çaktırmayın mevzuya. Öğrenirse canımızı okur. Tamam.
Abi.
Hı.
Babam çıktı mı?
Çıktı.
Misafirler döndü mü hamamdan?
Ne çok soru soruyorsun kız. Hayırdır? Nereye böyle?
Şirin'e gidiyorum.
Bana bak. Sen de onu çağırsana arada. O da bize gelsin sık sık.
Nereden çıktı şimdi?
Onunla baş başa oturup konuşmak istiyorum.
Neyin peşindesin abi?
Sen ona söyle, o benim neyin peşinde olduğumu anlar.
Nasıl istersen.